Hepimizin merak ettiği soruların ilk cümlesini, konuların daha doğrusu ilk cümlesini ben söyleyeceğim. Sonunu Özgür Bey tamamlayacak. Ah siz kadınlar.
Konuşmadan erkeklerin sizi anlayamayacağını bir bilseniz.
Bilmiyorlar mı?
<laughs> Bazen o oluyor ya hani ya beni anlamıyor. Söyledim mi meramını? Yok ama anlasın, hareketlerimden anlasın.
Ama belli etmiştir o.
Belli işte <laughs> o olmuyor falan.
Mesela o akşam yemek yapmamıştır, çayını getirmemiştir.
O belli etmiştir de işte erkek nereye dikkat edeceğini bilmedikten sonra böyle bir uzay boşluğuna gidiyor ya.
Tavsiyemiz ne olsun o zaman?
Açık iletişim her zaman tavsiye odur. Bence bir şeyi doğrudan söylemek iletişimin en doğru yolu. Hani ben öyle yapmıştım sen onu niye anlamadın diye sonra böyle iyice mayalayıp problemi iyice mayalayıp katmanlandırmaya gerek yok bence.
İş uzayıcı. Çok haklısınız. Erkekler bunları bir bilseydi.
Erkekler kadınların en büyük isteğinin güvende hissetmek olduğunu bir bilseydi. Geri kalan her şeyi ona göre yaparlardı bence.
Çünkü kadının öyle bir ihtiyacı var değil mi? Güvende olduğunu hissetmek. Çünkü ondan sonra da bir nesile yatırım yapacak kadın. Aslında biyolojik olarak da bu çok temel bir ihtiyaç. Güvende olduğunu hissetmek. Erkeklere çok mu zor geliyor eşlerini, kadınını güvende olduğunu hissettirmek?
Ya aslında zor gelmiyor. Sadece yanlış yerden bakabiliyoruz bazen. Yani işte kadınlar para sever diyor mesela.
Mesela
İşte o konu para değil aslında. Sen para kazanan bir erkeksen başarılı oluyorsun. Başarılı bir erkeksen onun ailesini ve çocuğuna aslında bakabilecek yetide oluyorsun. İşte kadınlar zekadan hoşlanırlar, espriden hoşlanırlar. Öyle değil aslında. Bu senin zekan aslında kadına kendini güvende hissettiriyor. Niye? Diyor ki ben bununla bir aile kurarsam bununla beraber hayatta kalırım. Çocuğum da onun zekasından bir miktar alır.
sorun olursa çözebilir.
Sorun olursa çözebilir. Yani aslında seçilime gidiyor aynı sizin söylediğiniz gibi. Sadece erkekler bunu böyle biraz hani sonundan başlıyorlar. Hani başından, yani güvende hissetmek için bunu yapıyor değil de işte bunu istiyor diye en sondan başladığımızda o kafa karışıklığı yaratıyor. Yanlış yerlere odaklanıyoruz bence.
Her şeye rağmen
Her şeye rağmen sevgi galip gelir.
o zaman beslemek lazım ama değil mi sevgiyi? Yani her şeye rağmen sevginin galip gelmesi için emek ve çaba harcamak lazım mı yoksa doğalında var mıdır sevgi?
Yok, kesinlikle emek ve çaba lazım. Yani o doğalında olan o ilk işte hani tavus kuşu gibi kanatlarımızı açtığımız falan o flört. O çok güzel, o çok tatlı bir histir. O böyle bir sarhoşluk gibidir.
Çok hormonal bir şey.
O harikadır. Hiç kimse birbirinin hatalarını görmez. O herkes bütün hünerlerini sergiler. Harika bir dönemdir o. İşte 6 ile 12 ay arasında sürer tercihen. Ondan sonra ama işte asıl bir ilişkinin sağlığını göstergesi olan süreç oradan sonra başlar. İşte sevgi orada insanın sürekli kendi kendine fark etmesi gereken bir şeydir. Sevgi orada durur. Hala biriyle birlikteysen zaten seviyorsundur. Hani alışkanlıktan falan filan ben onlara inanmam. Bir sevgi bağı varsa ancak biri birinin yanında durur. O kaybolduktan sonra hiç kimse tutamaz onu.
Ama işte o sevgiyi göremiyoruz bazen, kaçırıyoruz. Büyük resmi kaçırıyoruz. Küçük detaylarda, küçük hataların içinde, küçük beklentilerin karşılanmadığında onların bize hissettirdiği o böyle kötü hislerin içine kayboluyoruz bazen. Ama eğer ki büyük resmi görürsek sevgi her şeye galip gelir.
Oradaysak sevgi vardır, o zaman o sevgiyi beslemek lazım.
Aynen öyle.
İlişkiyi bitirmeliyim çünkü
Saygı bitti.
saygı bitince ilişki bitmeli mi?
Bitmeli. Çünkü bir ilişkinin içerisinde öfke de olacak, nefret de olacak, üzüntü de olacak, korku da olacak, mutluluk da olacak. Bunların hepsi olacak. Tartışma bir ilişkinin en önemli fonksiyonlarından bir tanesidir. Tartışan insanlar ilişkilerini yürütebilirler. Saygıyı kaybetmedikleri sürece. Eğer ki bir insanla saygı çerçevesinde tartışabiliyorsanız hayatınız boyunca devam ettirebileceğiniz sağlıklı bir ilişkiniz olur. Ama saygı bittiği noktada artık o hayranlık, onu biricik olduğu için sevme, o saygıdan dolayı ona o hayranlık duyma ve onun her şeyini aslında açık yüreklilikle karşılayabilme hali kaybolmuş demektir. Kendinizi ya ondan üstün görüyorsunuzdur ya ondan ayrı ve gayrı görüyorsunuzdur. İşte zaten ilişki artık orada bitmiştir.
Peki saygının bittiğini gösteren birkaç davranış örneği söyler misiniz?
Küfür, söylediklerini dinlememe, söylediklerini önemsememe, aşağılama, aşağıda görme, aşırı ukala tavırlar.
Aşağılama.
Yani onun fikirlerine, varoluşuna, olduğu kişiye ve hayatla ilgili olan yaklaşımına önem vermeme, umursamama saygının bittiğinin göstergesi bence.
Benim kadar sevmesi için.
Benim kadar sevmesi için karşılaştırmayı bırakmam lazım.
Öyle bir yarışı, hiç yarışa girmemek lazım.
Çünkü benim kadar diyorsak orada bir karşılaştırma yapıyoruz demektir. Sevginin azı çoğu olmaz. Bunu bir kantara koyduğumuzda bir tarafa ağır basar, bir tarafa hafif basar diye bir şey yoktur. Herkesin sevme biçimi farklıdır. Herkesin sevme biçimine saygı gösterip onun içerisindeki o biricikliği aramak lazım bence. Eğer bir şeye benim kadar diyorsak o zaman biz kendi sevgimizi fazla görüyoruzdur. O çok narsistik bir yaklaşımdır. Hiçbir zaman biri böyle yaklaşan birini onun kadar sevemez.
Benim olması için.
Benim olması için kendim olmam lazım.
Birisini zaten o sahiplenme hali de kötü bir hal değil mi? Yani benim. Her ne kadar yakın olsanız da senin değil. Hiç kimse birbirinin değil. Belki bunu biraz açmanızı istesek
Ya öyle, biz aslında bir şeylere sahip olabileceğimizi düşünüyoruz, evet, ama hayattaki hiçbir şeye, bedenimize dahi sahip olmadığımız için zamana sahip değiliz. Yani sahip olduğumuzu zannederiz sadece. O çok güzel, çok tatlı bir illüzyondur, o güzeldir.
zannederim. Öyle bir illüzyonda yaşıyoruz.
O yüzden de kontrol etmek isteriz her şeyi. Ama sahip olamayız, o ayrı. Ama ben buna şey tarafından yaklaşıyorum. Yani benim olabilmesi için derken benimle olabilmesi için gibi yaklaşıyorum.
Ha, öyle dersek evet.
Yani benimle mesela daha doğru olabilir. Çünkü hani kelimeler, hani ufak nüansları vardır ama belki de öyle demek istiyordur söyleyen. Eğer ki onu istiyorsa kendisi olması bu işin yegane formülü.
Bizde çünkü şöyle bir şey oluyor. Biz ilişkiye başlarken kendimizi olmadığımız biri gibi tepside sunduğumuzda sonra asıl ilişkinin test edildiği o güzel vadiye girdiği zaman ya bu hiç böyle biri değildi oluyor.
Değilmiş.
Yanlış reklam her zaman başta güzel olsa da sonrasında tüketici hakkını aramayı ister mutlaka.
Masallardaki gibi mutlu birliktelikler var mı?
<laughs>
Sadece masallarda mı? Kitabınızda yazdığınız gibi o dediğim masallarda.
O dediğim masallarda olur. <laughs> Şöyle, mutluluk var.
Ama varsa masalda da vardır. Yani masallar olmayan bir şeyden türememiştir.
Yok, masallar aslında olmayan şeyi idealize etmedir.
Olsun diye mi yazılmıştır masallar?
Evet, olmasını istediğimiz için yazılmıştır ve masallar soyut şeyler oldukları için mesela orada sonsuz aşk falan gibi terimler kullanabiliriz. Çünkü sonsuzluk yani yazıldığı zaman kolay yazılan ama anlaşılması mümkün olmayan bir şey. Yani hakikati anlamak gibi bir şey sonsuzluğu nasıl anlayacağız? Mümkün, bizim kafamız tezahür edemez onu ama mutluluk var ilişkinin içerisinde. Sonsuz mutluluk yok. Mutluluk böyle bir aynı uçak nasıl bir uçak dümdüz gidemez de böyle eğriler yaparsa mutluluk da öyledir ilişkinin içerisinde. Ve bence biz bu özellikle kişisel gelişim falan konularıyla birlikte mutluluğu çok idealize ediyoruz ve sadece ulaşılması gereken limanın o olduğunu zannediyoruz.
Evet.
Halbuki mutluluk gibi korku da, öfke de, üzüntü de hayati duygulardır. Yani bir şeyden korkmazsanız hayatta kalamazsınız. Öfkelenmezseniz yaşadığınızı hissedemezsiniz. Üzülmezseniz duygularınızla yakınlaşamazsınız. Dolayısıyla bir ilişkinin içerisinde bunların hepsini yaşayabiliyorsak biz mutluluğun gerçek anlamda tadına varırız. Yani elimizden kaçtığı zaman aslında tekrar yediğimizde lezzetli bir şeydir mutluluk.
Evet. Ama maalesef pek çok kurgu hep mutluluk üzerine yapılıyor.
Aynen.
İşte yemeklerin reklamı mutluluk üzerine, tatiller mutluluk üzerine, evlilikler mutluluk üzerine, alışverişler mutluluk üzerine. Sanki tek hedefimiz o mutluluğu yakalamak. O zaman insan olma özelliğimizden de çıkıyoruz aslında dediğiniz gibi.
Kesinlikle öyle. İnsan olma özelliğinden çıkmanın hadisesi haricinde bir de yani bir sürü psikolojik problemler yaşıyoruz.
Sıkıntılar.
Çünkü yani evet ve yani diğerlerini de yani şey yapıyoruz, onlardan da kaçıyoruz.
Olmayan bir şeyin peşinden gidiyoruz çünkü olmayacak.
Korkularımızdan kaçıyoruz, öfkelerimizden kaçıyoruz. Sürekli işte onları böyle hani kötü duygularmış gibi böyle hayatımızdan böyle itmeye çalışıyoruz. Halbuki onlar ittikçe halının altına süpürdüğümüz böyle bir zorunlu bir yemek gibi ondan sonra ayağımız takılıyor işte.
Kesinlikle, çünkü alttan alta bizi yöneten duygular onlar oluyor. En doğrusu onları fark etmek ve onlar bizi yönetmeden bizim onları yönetmeyi öğrenmemiz. Korkularımızı, üzüntülerimizi, öfkelerimizi belki.
Aynen öyle. Buna hatta kaktüse sarılmak denir.
Öyle mi?
Hı hı. Yani kendinizi bütün her özelliğinizle kabul edebiliyorsanız hayatta hiçbir zaman psikolojik problem yaşamazsınız. Yani kaktüse sarılabiliyorsanız hayatta acı çekmiyorsanız.
Sarılabiliyorsanız her şeye dokunabilirsiniz o zaman, doğru.
Evet, aynen öyle.
O zaman gül de çok daha keyifli gelir değil mi? Kokusu falan. Nasıl olsa kaktüse sarılmışsın bir kere.
Evet. Doğru.
<laughs> En azından çiçeği var.
Evet. Özgür Bey'in tamamladığı cümleleri siz de kendi yorumlarınızla tamamlamak isterseniz alta yazın videonun altına. Belki bir sonraki görüşmemizde onların üzerine tekrar konuşmuş oluruz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.